Merhaba örgüdaşlar. Bugün bu çantayı yapıyoruz. Bu çantadaki model de çok güzel. Artı bu çantada kullandığımız deri aksesuarlar da çok güzel. Biz size ikisini de tanıtmak istedik. Biliyorsunuz virüs vakası yaşıyoruz. Maalesef evden çıkamıyoruz. O yüzden çantanın içi astarlanmadı. O yüzden biraz yanlar zayıf. Ama astarlandığı zaman gayet güzel duracak. Yuvarlak bir deri tabana sahip. İsterseniz bunu oval deri taban da yapabilirsiniz. Yanındaki askılar şu şekilde. Kalınlaşan bir askı şekli. Bunun renkleri mevcut. Metal rengi olarak da antik kullandık. Kenarları bu vaziyette biritli. Bu şekilde çantanın kenarına monte ediliyor. Burada gördüğünüz bütün deri aksesuarlar kendi imalatımız. Bize @uretenellerimiz Instagram hesabından ulaşarak bunlardan sipariş verebilirsiniz. Bu çantada kullandığımız ip polyester ribon. Ama bunu öğrencilerimiz pamuk ve polyester makrama ile de ördüler. Gayet güzel oldu. Ya da penye ribonlar var. Onlarla da örebilirsiniz. Her şekilde çok düzgün duran, güzel duran bir model. Biraz örümceğe benziyor. Yapılması ve örülmesi keyifli, bir de çabuk üreyen bir çanta modeli. Şimdi isterseniz tabandan başlayalım. Yukarıya doğru çıkalım ve hepsini sırasıyla yapalım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tabanımız yuvarlak taban ama dediğim videonun başında da söylediğim gibi oval tabana ve ya da dikdörtgen tabana da uygulanabilir bu model. Her modelde çok güzel duruyor. Deliklerimiz bu alt ayaklar bize bakacak şekilde örgüye başlıyoruz. Herhangi bir delikten başlayabilirsiniz. 3-3,5 numara tığla tabanı çalışacağız. Rahat işlem yapabilelim diye. Sonra üste çıktığımızda 4 numara tığa geçeceğiz. Buraya çift battım. Yanındakine 3 batıyorum. 1, 2, 3. Buraya çift batıyorum. Deliğe. 1, 2. Bu taraftakine 3 batıyorum. Bu sayılar, bu benim elimdeki ip için geçerli. Eğer sizin ipiniz çok daha ince ise her deliğe 3 batabilirsiniz. Çünkü verdiğimiz sayılar hem ipin kalınlığına hem elin sıkılığına ve gevşekliğine göre değişiyor. Önemli olan çantanın üstünde fazla genişlememesi, ördüğümüzün ya da fazla dar olmaması. O yüzden burada bir çift bir 3 batarak bütün tabanı bitireceğiz. 2 battım. Buraya 3 batıyorum. 1, 2, 3. Şimdi bir deliğe çift, bir deliğe 3 batarak burayı komple tamamlayalım. Üst sırada modelin nasıl başladığına bakalım. Şimdi bir deliğe çift batıp bir deliğe 3 batarak sıra sonuna kadar geldik. Ne yapıyoruz? En son ilmeği alıp kapama sık iğnesi yapıyoruz. Ve 1, 2 zincir çekiyoruz. Tığımıza doluyoruz. Aynı noktaya bir kere daha batıyoruz. Şöyle geriye batayım, daha sağlıklı olacak. Aynı noktaya bir kere batıyoruz. Tığımıza doladık. 3 tane ipimiz oldu. Tekrar tığımıza doluyoruz. 1, 2 tane atlayıp 3. deliğe ve tığımızda 5 tane ilmek oluyor. Onların hepsini birden çekiyoruz ve bir zincir atıyoruz. Sonra tığımıza doluyoruz. Bakın bu arada 2 tane atlamıştık sık iğne deliğe. Tersten önce birinciye ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2. Sonra burada ikinci deliğe ikili trabzan yapıyoruz. Ve arkasını da doldurmuş oluyoruz. Şimdi tekrar tığıma doladım. Daha önce ileri atladığım nokta vardı. Hemen dibine batıyorum. Uzatıyorum. Tığıma doluyorum. 1, 2, üçüncüye batıyorum. Çıkıyorum. 5 tane olmuştu. 5'ini birden alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki ilmekte bakın burasına batacağız. Şurada anlaşılmadıysa diye söylüyorum. Bir sonraki ilmeğe başlarken buradan başlayacağız. Şimdi arkaları yapıyoruz. 2 tane trabzan tığıma doladım. Birinci deliğe trabzan, ikinci deliğe şuradan görebilirsiniz ya da size şuradan göstereyim bakın. Şurası. İkinci deliğe trabzan. Tığıma doladım. En son üçüncüye atladığımız nokta vardı. Oraya bir kere batıyorum, yükseltiyorum. Tekrar tığımı doluyorum. 1, 2 atlayıp üçüncüye yükseliyorum, çekiyorum ve bir zincir. Sonra burada 2 tane ilmek atlamıştık. Önce birinciye trabzan yapıyorum. 2 seferde çıkıyoruz. Sonra ikinciye trabzan yapıyorum. Şimdi yıldız ya da örümcek dediğimiz modelin yarısını oluşturmaya başladık. Bu sırayı aynı mantıkla tamamlayacağız. Kapatmayı ve bir üst sırayı çıkmayı göreceğiz arkadaşlar.
Şimdi öre öre sona yaklaştık arkadaşlar. Sonu da birlikte yapalım istedim. Hem modeli hatırlarsınız diye. Tığa doluyoruz. Daha önce battığımız noktaya batıyoruz. Çıkıyoruz. Tığa bir kere daha doluyoruz. 2 atlıyoruz. Üçüncüye çıkıyoruz ve hepsini 5 ilmeği birden tek seferde alıyoruz. Bir zincir. Ondan sonra buraya trabzan. Altta kalan ikinciye trabzan ve bir motifi bitirmiş oluyoruz. Tığımıza tekrar doladık. En son geldiğimiz noktaya aynı yere battık. Tığımıza doladık. Bakın birleşme yerine geldik. İlk başladığımız nokta, oraya battık. Yükseldik. Çıktık. Bir zincir çektik ve arkadaki iki boş deliğe birer tane trabzan. 1, 2. Sonra şurada gördüğünüz tepe var ya, 5 taneyi bir seferde çektiğimiz ve bir zincir çektiğimiz tepe, onun içine batıyoruz ve kapama sık iğnesi yapıyoruz. Sıra birleşti. Altta 2 tane zincir çektiğimizde gözükmüyor. O yüzden o konuda da rahat olabilirsiniz. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Aynı olduğum yerde bu iki tanesinin, bakın şurada da göstereyim. Şu iki tanesinin birleştiği şu delikten başlıyorum. Yani ortak noktaya batıyorum, yükseliyorum, tığıma tekrar doluyorum, bir sonraki ortak noktaya batıyorum ve hepsini birden çekiyorum. Ondan sonra bir tane zincir çekiyorum. Bakın altta iki tane trabzanım var. O iki tane trabzana sırasıyla birer tane trabzan yapıyorum. İkili trabzan. Şimdi tığıma tekrar doladım. Bakın dipteki ilk birleşme noktası. Yükseldim. Tığıma doladım. Tekrar ilerideki birleşme noktası. Yükseliyorum. Hepsini birden çekiyorum. Bir zincir, trabzanlara, alttaki trabzanlara tekrar trabzan. Önce birinciye, sonra ikinciye. Bir tane daha yapayım. Tığıma doladım. Hemen dibindekine, birleşme noktasına tekrar tığıma doladım. Bir sonraki birleşme noktasına çektim. Tığımda hep 5 tane oluyor. O 5'ini birden alıyorum. Bir zincir, tığıma doluyorum. Bakın altta 1, 2 tane trabzan var. Önce diptekinden başlıyorum. Bu birinciye trabzan yapıyorum.
Şuradan göstereyim, bakın ikincisi boşta. İkinciye trabzan yapıyorum. Bunu bu şekilde sürekli aynı mantıkla, aynı birleştirmeyle örüyoruz. Kaç santim olana kadar? 23 santim olana kadar. 23 santim bittikten sonra 4 sıra sık iğne ile modelimizi tamamlıyoruz. Yani yaklaşık 25-26 santimlik bir çanta oluyor. Ondan sonra askıları dikiyoruz. Askıların dikiliş tarzı belli. Üstünde delikler var. Ama askıyı dikmeden önce metali aradan geçiriyoruz. Sonra çantaya tutturuyoruz. Ondan sonra iç astarlamasını yapıyoruz arkadaşlar. Çantanın astarı da şu şekilde. Ve iki tane de aparatı ile birlikte. Tabanı da isterseniz yuvarlak, oval ya da dikdörtgen olabilir. Umarım tariften memnun kalmışsınızdır. Siz de yaptıklarınızı bizimle paylaşırsanız Üreten Ellerimizin Instagram hesabından sizin çanta görselinizi de paylaşırız. Sevgiyle örün, sağlıkla kalın örgüdaşlar. Hoşça kalın.